Arkadaşlar merhaba. Bu koridora şu an dekorasyon yapıyorum. Lightco denilen asma tavan sistemi, yani kayar led. Anahtara bastığımızda yanmaya başlayacak, ilerleyecek, dönecek, gelecek ve birleşim noktasında tamamen yanık kalacak. Söndürürken de sönerek gidecek ve tamamen sönecek ve kalacak. Ayrıyeten içerisinden yine beyaz led yanacak. Bu tavanın dekorasyonu, koridorun dekorasyonunu bu şekilde yapıyorum. Duvarlarımızda çıtalamalarımız var. Bu görmüş olduğunuz altılık poliüretan çıtanın alt tarafını koyu antrasit renk boyayacağım. Üstünü çok açık gri renk, tavanlarsa beyaz olacak. Kapılarımız yapılacak. Yine kapı kasaları antrasit renk, kanatlar beyaz olacak. Zemin granitlerimiz çok hafif gri tarzında ama geneli beyaz olan desenli bir granitimiz var. Süpürgeliklerimiz yine kapı kasaları gibi antrasit gri renk olacak. Yani burası bittiğinde ve ışıklar yandığında internet dünyasında sıklıkla karşılaştığınız o albenili dairelerden <clears throat> hiçbir farkı olmayacak. Tabii bu biraz zaman gerek. Ben sık sık bu şekilde videolar paylaşarak. Burası da mutfağımız. Mutfak dolabı geliyor. Mutfak dolabı geliyor. Yine lüks bir asma tavan. Balkonu mutfağa kattım burada. Yine buraya bir asma tavanımız var. Işıklar yandığı zaman buradaki bu dolabımızın üzerine spot ışıkları vuracak. Dolabımızın üzerine yine spot ışıkları vuracak. Yine zeminler, mutfağın zeminlerinde granit. Yani spot ışıkları granite vurduğunda yerden de ışık yansıyacak ve mekanı daha büyük gösterecek. Bu mimaride psikolojik bir oyundur. Aynı şekilde koridor zeminleri de granit olduğu için ışıklar yandığında yine ışıl ışıl ferah bir koridor ortaya çıkacak. Salonumuz da aynı Lightco denilen sistem yaptım asma tavanını. Duvarlarına duvar kağıdı düşünüyorum. Şu görünmeyen kısımda TV ünitemiz var.
Komple tadilat ve dekorasyonunu yapmakta olduğum, güncel olarak yapmakta olduğum ve işimizin gidişatı şu an bu şekilde. Zeminlere şap attım. Duvarlara alçı sıvasını yaptık. Tavanlara alçı sıva yaptık. Buradaki kartonperler eski. Bunlara dokunmuyoruz. Tavanına led ve spot aydınlatmalı asma tavan yaptım. Görmüş olduğunuz bu tavanın ortasına spotlar gelecek. Bir düğmeye basacağız. Spotlar yanacak. Eğer ışık yeterli olmazsa diğer düğmeye bastığımızda da ledler yandığında yine ışıl ışıl bir balkon olacak. Zeminlerindeki seramikleri kırmadım. Ben genelde balkon zemin fayanslarını kırmıyorum. Çünkü balkon zeminlerine güven olmuyor. O yüzden fayans üstü fayans yapacağım. Buraya da yine 60'a 120 koridora döşediğimiz granitlerin aynısını döşeyeceğim. Yani balkonda da ışıklar yandığı zaman ferah, çok lüks bir balkon ortaya çıkacak. Buralar pencereydi. Ben alt duvarlarını kırarak balkona çıkış PVC kapıları yaptım. İki tane.